Şimdi Türkiye'de gündem gıda zehirlenmeleri. Önce böcek ailesi, sonra genç mühendisin zehirlenmesi. Ard arda gelen bu iki acı olay sonrası ne yazık ki son olmadı. Yeni vakaların duyulmasıyla birlikte maalesef yine ölümler yaşandı. İşte İstanbul'un gizemli zehir bilançosu.
Ardarda zehirlenme vakaları geliyor. Peş peşe ölümler yaşanıyor. Adres Fatih.
Almanya'dan fuar için gelen Gürhan Takıl, Fatih'te kaldığı otelin yakınındaki bir restorandan et sote, pilav ve fasulye yedi. Ancak saatler sonra rahatsızlandı. Terleme ve nefes darlığı şikayetiyle hastaneye kaldırıldı. Ancak doktorların tüm müdahalesine rağmen ne yazık ki hayatını kaybetti.
O otelde de bir yıl önce ilaçlama yapılmıştı. Takıl'ın ölüm nedeni otopsi raporundan sonra netlik kazanacak. Sadece o değil, adres yine Fatih.
Hollanda'dan tatil için gelen iki gurbetçi kız kardeş kabusu yaşadı. Fatih'teki kaldıkları otelden mide bulantısı, ishal, kusma şikayetleriyle hastaneye kaldırıldı. Zehirlenme şüphesiyle tedavi altına alındılar. yirmi dokuz yaşındaki Sadegül taburcu oldu. Ancak on altı yaşındaki kız kardeşi hala çocuk servisinde.
Ölümle biten bir başka hikayede tanker gemisinde yaşandı. Panama bayraklı gemi İstanbul'a geldi. Mürettebat temizlik yapıyordu, fenalaştı. Onu kurtarmak isteyen iki arkadaşı da yanına gitti. Onlar da fenalaştı. İki arkadaşı tedavi altına alındı. Ama ilk fenalaşan Rus gemi çalışanı hayatını kaybetti. Ve bir haberde Tatlıses ailesinden geldi. İdo Tatlıses'in eşi Yasemin Şefkatli zehirlendi. İkiz bebek annesi Yasemin Şefkatli geceyi hastanede geçirdi.